Günün birinde yolunuz Pasifik kıyı bölgesine düşerse Esrarengiz Kasaba adındaki bir yere ait bir tabela görebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Minecraft P Pocket Edition indirilir onu göstereceğim sizlere. Geçenki videoma 300 like gelsin demiştim.
Orası hiçbir haritada yer almaz ve çoğu insan adını bile duymamıştır.
300 like için de çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Bazıları onun bir efsane olduğunu düşünür.
Şimdi öncelikle Google'a girmemiz gerekiyor.
Ama merak ediyorsanız beklemeyin.
Cepte
Yola çıkın.
.net Minecraft
Orayı bulun. Can O 2.
yazıyoruz. Ama ben bunun linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar, siz merak etmeyin.
Ormanın derinliklerinde bir yerde. Sizi bekliyor.
Öncelikle noktanızı seçmeniz gerek ama ona 15 noktanın üstünde olmamalı. Ya da ben 16 nokta diyebilirim.
Gelecek yaş krizi.
Deneyelim mi? Hadi deneyelim. 0.16.0 yazdım bakalım. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Çıktı ama başka yerden çıktı. Ben şimdi bunu 14.1'e çevirdim. Arkadaşlar ben de bundan oynuyorum. 14.1 şu gördüğünüz gibi. 300 like gelmedi arkadaşlar aslında. Size nasıl yalan söyledim bir bilseniz. Aslında gidip bakanlar da vardı tabii ki. Şimdi ben bunun linkini vereceğim. Eğer 10 ben linkini vereceğim. İndirmek isterseniz aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Ben bunun linkini vereceğim sizlere. Vermiş olacağız yani. Hatta nasıl verildiğini de göstereyim. Link nasıl yapılır onu göstereyim sizlere. Öncelikle tarayıcıdan yapacağız. Tabi tarayıcıyı buldum. Sil, sil.
Dahası var. Esrarengiz Kasaba aradan sonra.
Makinenizin içinde neler oluyor gerçekten biliyor musunuz? Kalıntılar, kir, kireç, makineniz kirleniyor.
0.14. Siz indirebilirsiniz tabii ki 14.1'i.
Calgon her yıkamada kullanıldığında her şey yoluna girer, mükemmel sonuçlar için makineniz tertemiz kalır.
Ben indireceğim zaten inik ama. Siz eğer 14.1'i indirmek isterseniz ben aşağıdaki açıklama linklerine koyacağım bu 14.
Vanish'le 30 saniyede çözeriz. Vanish'imizden alıyoruz ve ekliyoruz, karıştırıyoruz. Vanish'i direkt lekenin üstüne döküyoruz ve uyguluyoruz.
Link 2'yi 1'e kopyala.
Lekeden eser kalmadı.
Kopyalalım arkadaşlar.
Makinenizin içinde neler oluyor gerçekten biliyor musunuz?
Çıkalım şimdi buradan.
Kalıntılar,
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
kir, kireç, makineniz kirleniyor.
Umarım sevmişsinizdir.
Calgon her yıkamada kullanıldığında her şey yoluna girer.
Görüşmek üzere. Bay bay herkese.